Sen yoksun.
Ee, tamam.
Olaylar böyle. Onu benimle konuş dersin, anladın mı? Ben şu
Şu yalanın zaten var ya. Bizden daha iyi o söyleyebilen varsa söyleyemiyor da.
okuyan yok.
Söylemeye çalışıyor ya. Allah.
Amına koyayım sahte evrak.
Hele üçümüz zaten tam ekurik biliyor musun? Zaten beceremiyor. Bir Emre vukuatımız var biliyor musun?
Sahte.
He.
Amına koyayım senin yüzünden oldu.
Benim yüzümden ne olacak? Yanındaki amcaoğlunun yüzünden oldu. Ben ne oluyor? Ben seninle beraber yalan dibine vurduydum zaten.
He, onayladıydık tam.
Her şey tamamdı.
Emre He.
Biz orada onaylarken seni hangi ara tuttuğunda bizi evra hazırlarken adama doğruyu söylediğinde suçu bize attı.
Benim konuştuğunuz he.
Ağzına tüküreyim. Adını, suçu bize attı. Ne kavatlığımız kaldı, ne orospuluğumuz kaldı, amına koyayım, ne anamızı sikeyim.
Bana bir şey demedi Emre de.
Kime?
Bana bir şey demedi amına koyayım sana diyor.
Bana neler neler, neler neler.
Onda
Ya ben görmedim yazdığını, gruba girmiyorum ya.
he.
Grupta o kadar kişi olduğunu da bilmiyorum. Gruba bir girdim ki aba neler gösterdim ya sana.
Onda ne oldu ama? Onda ne oldu? Bir
Emre paramızı kes.
Evet.
yok yok parayı kesmeden ziyade o olayı bir şeyden dolayı ortaya çıktı da ondan dolayı.
Çıkmadı emmi oğlu çıkmadı.
Çıkmadı biz çünkü bu gümrüğe girmesi gerekiyordu ilk araba için.
Bir.
Biz de muayene dedik çünkü o Erenköy'e yakın mıydı? Murat Bey'e yakın mı?
Murat Bey ya.
Muayene istasyonu vardı.
He, onu gönderdik, bir şey ettik.
He. Biz gönderdik, sen göndere göndere bize dedin ki ben doğruyu söyledim adama dedin.
He.
Doğru ne?
Göndermeyin göndermeyin dedi.
Onur'dan Oğuz yük almış arabaya. Bak.
He, benim haberim yok.
He. Benim haberim yok adamlar ama sen çok rahatsın bu arada. Adamlar yük almış diyor. <laughs> Adamlar yük almış diyor. Biri operasyoncu, biri benim amcaoğlu şoför diyor.
He.
Tamam mı? <laughs> Ama kendi çok rahat.
Dedim amca
Ya kusura bakma diyor biliyor musun?
ama madem oyunu yapıyorsun, söylüyorsun, bize söylesene amına, biz niye evrak hazırlıyor amına koyayım?
Bize niye demiyor? Evet.
Ne diyor öbür arabanın evrağını çıkar diyor, benim evrağını çıkar diyor amına koyayım.
O oradan E-Devlet'e giriyor. Arabaların her şeyini seçilisi çıkarıyor bir de.
Evet, bir girebiliyor mu lan devlete?
Kim?
Ne yapıyorsun şey?
He canım, şey falan yaptık ya.
Ama esasçı yaptık yani 2 dakikada hemen biliyor musun?
Muayene yaptık da güzel.
Onda sıkıntımız yok da Allah'a şükür.
Sen doğruyu söyleyince işi bok ettin amına koyayım.
Ha.
Yoksa hiçbir şey olmaz.
Doğruyu söyleyeceğim. Başta niye söylemedik o zaman?
He, araba yük aldı niye demedik amına koyayım?
Neyse işte böyle bir şeyler geçirdik. De onda
Ya biz zaten kötüyük de tamam mı? Daha kötü olmanın bir anlamı yoktu.
biz şimdi şu arabalara üzerine
Mersin'i yükleyecek mi?
Neye?
Mersin'i yükleriz ya.
He.
Mersin'i yükleriz.
Bana getir de kimin kilo? He, benim araba.
Yükleriz.
900 kilo.
Bu araba kimin ya?
Ahmet.
Ahmet abinin.
Abi bundan mıydı ki? Ben biraz daha
He.
Ahmet abi.
esnafçı bekliyordum.
Ahmet abinin arabayı bilmiyor musun amına Allah Allah.
Ben senin zannettim.
Arabayı nereye vurdun diye amına koyayım.
Hangi arabayı?
Benim arabayı.
Benzin döküp yakacaktım sana ne?
Yani sana ne yani? Sana ne oluyor şimdi benim? Ben vurdum ya zaten, ben suç kabul ediyorum ama ben söylerim ki zaten, anladın mı? Benim öyle sıkıntılarım yok yani. Gizleyecek bir durum da yok yani. Anladın mı? Şimdi bir şey gizleyecek olsan yalanın dibine vurak da bunu gizleyemez. Birbirimize bari yalan söylemeyek, anladın mı? Oğuzcuğum. <laughs> Birbirimize bari orospuluk yapmayak, anladın mı?
Dur ki amına koyayım, sen yapıyorsun onu kulu.
Lan burada bir tane baş psikopos var, sonra sensin. Ben kim olacak?
Olsun sensin amına.
Beni aramıyor ondan kurtuldum ya var ya. Şu telefon neyimi kullanamıyorum.